آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم الكريم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. توبة عبد ظالم لنفسه لا يملك لنفسه موتا ولا حياة ولا نشورا وأسأله التوبة والمغفرة والهداية لنا إنه هو التواب الرحيم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين Ya Rabbi şu mübarek ayda şu mübarek günde cuma gününde yine biz geldik ya Rabbi kulların aciz günaha batmış kulların geldik ya Rabbi huzuruna ellerimizi açtık boyunlarımızı büktük sana yalvarıyoruz ya Rabbi bütün güzel isimlerin Esmaül Hüsna'nın hürmetine Esma-i Erbaini İdrisiye'de geçen güzel isimler hürmetine ismi Azam'da geçen güzel isimler hürmetine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Esma-i Nebisi hürmetine şu mübarek gün hürmetine şu mübarek ay hürmetine yaklaşmakta olan Ramazan Ramazan hürmetine Ya Rabbi bilerek ya da bilmeyerek yaptığımız günahlardan, isyanlardan bugün tövbe ediyoruz. Af diliyoruz Ya Rabbi ne olur sen bizi affı mağfiret eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bugün huzurundan affedilmiş, alacağına almış Ya Rabbi ağlayan bir çocuk misali ağladığı vakit istediğine kavuşan bir evlat gibi Ya Rabbi bir çocuk gibi bizlere de Ya Rabbi alacağına almış senin huzurundan tertemiz temiz pak bir şekilde ayrılan kullarından eyle Ya Rabbi Ya Rabbi okunmuş olan Kur'an hatimlerini okunmuş olan Yasin-i Şerif Ya Rabbi Fatiha Tebareke Ammeler Vesair Süreler Salavat-ı Şerifeler Tesbihat zikirlerden ya Rabbi. Okunmuş olanlardan es eksikli ya da kusurlu yanlışlı olduysa ya Rabbi öncelikle meleklerine tamamlatıp ya Rabbi katında huzurunda dergahında öyle kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi okunmuş olan bu güzelliklerden sürelerden tesbihatlardan zikirlerden ya Rabbi hasıl olan sevabı evvelen bizzat hace kainat başlarımızın tacı gönüllerimizin ilacı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz latif şerif ruhu mübareklerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Haberdar eyle ya Rabbi.